Başkan Erdoğan dün Dışişleri Bakanlığı'nın yeni yerleşkesinin inşaatında kameraların karşısına geçti. Önemli açıklamalarda bulundu, net mesajlar verdi. yirmi yedi yıllık o kuyruk acısının sebebini biliyoruz dedi Başkan Erdoğan. Türk milleti dört yüz yıl boyunca Kudüs'e hizmet etmiştir dedi ve Doğu Kudüs'ten bir adım bile geri adım atmayacağız ifadesini kullandı. İşte Başkan Erdoğan'dan İsrail'e ve Netanyahu'ya verilen yanıt ve yaşanan tartışmalarda son nokta.
Biliyorum, Hitler özentisi tiplerin kuyruk acısı belki de hiç geçmeyecek.
İsrail Başbakanı Netanyahu'ya böyle yanıt verdi. yirmi yedi yıl öncesini hatırlattı, net konuştu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızda bundan yirmi yedi yıl önce ortaya koyduğumuz tavrı belki de hiçbir zaman unutmayacaklar. Varsın onlar öfke nöbetleri geçirmeye devam etsin. Biz Müslümanlar olarak Doğu Kudüs üzerindeki haklarımızdan tek bir geri adım dahi atmayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, diplomasinin kalbinin atacağı Dışişleri Bakanlığı yerleşkesi için düzenlenen temel atma töreninde konuştu.
Gazze'li mazlumların yanında olmamızı kimse engelleyemez. Faili ister örgüt ister devlet olsun. Terör ve katliam bir akıl kilitlenmesidir. Bölgemizi esir alan bu kanlı kilit inşallah eninde sonunda kırılacaktır.
Sert sözlerinin hedefinde Netanyahu'nun Kudüs sizin değil açıklaması vardı.
Netanyahu bunları bilmez. La ilahe illallah İbrahim Halilullah. Bugün de şairin ifadesiyle kalbimizin yarısı Mekke, diğer yarısı Medine'dir. Bunların üstünde de bir tül misali Kudüs vardır. Kudüs-ü Şerif'i namahrem ellerin kirletmesine izin vermeyiz.
Türkiye'nin diplomasi politikası için ayrı bir başlık açtı Erdoğan.
Kudüs bizimle birlikte iki milyarlık
Türkiye güçlü bir dünyanın mücadelesini vermektedir dedi.
büyük devlet refleksi neyi icap ettiriyorsa biz de ona göre davrandık. Bizim boş lafla, mugalatayla, ucuz polemikle işimiz olmaz. Tuzağa düşmeyiz, provokasyona gelmeyiz. Klavye kabadayılarının kuru tehditlerine prim vermeyiz.
Sıra temel atmaya geldi.
Ya Allah! Bismillah!
Erdoğan temel atıldıktan hemen sonra müteahhitle süre pazarlığına başladı.
Şimdi müteahhit firmaya soralım. Ne kadar zamanda bitecek?
üç yüz elli günü inşallah.
üç yüz elli günde bitireceksiniz.
Evet. Evet.
Şahit misiniz?
Birinci aşama. Cumhurbaşkanım yalnız iki aşama proje. Bu birinci aşaması. Yapılan temel
Olmadı.
tam iki yılda tamamını bitiririz inşallah.
İki yıl.
İki yıl.
Sen ofli miydin? Caygaralısın. Caygaralidir. Sözünde durur.